Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Adana'dan herkese merhaba dostlarım. Bugün sizlere söz vermiş olduğum gibi büyümekte olan serama ve ispençlerimizi tek tek inceleyeceğiz. Bakalım neye dönüşmüşler hep beraber görelim. Direkt ispençlerden başlamak istiyorum. Yaklaşık 1,5 ayı tamamlayan ispenç civcivlerimiz buradalar. Ve yine içerisinde seramalarımızda 2,5 aylık olanlar dahi var dostlarım. İlk civcivimiz kar beyaz, güvercin gibi bir ispenç horoz. Sakal tüyleri yeni yeni çıkıyor, filizlerini vermiş. Sarı gaga, sarı ayak, böğürtlen ibik. Ayak şeklimiz bu. Efsane bir ispenç horoz. Orta parmaklar dışında iç parmaklarımız bile dolu. Önden görüntümüz bu şekilde. Ayaklarımızda boş yer yok. Harika bir horoz kendisi. Umarım leke atmaz. Şimdi ikinci civcivimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci ispenç civcivimiz karşımızda. Görmüş olduğunuz gibi bu civcivimiz de horoz. Full paça, bütün parmaklarımız dolu. 5 pençe, standartlara tamamıyla uygun bir horoz. Kar yağdı olacak kendisi. Bin maşallah. Yerde görüntüsü de bu şekilde. Şu anki haline göre bile paçaları mükemmel gözüküyor. Onu da koyalım. Sıradaki civcivimiz yine dört dörtlük bir ispenç, blue motlet. Tavuk mu horoz mu siz karar verin. Bin maşallah. Ağzında bile sürme var. Paçalarımız yine full artı full. Göğsümüzdeki motletlikler belirginleşmiş. Sırtımız bu şekilde gözüküyor. Mükemmel. Ayak parmak yapımız da bu şekilde. Harika bir blue motlet civciv. Cinsiyetini yoruma yazın lütfen. Evet, sıradaki civcivimiz de yine bir blue motlet civciv. Ayak yapısı efsane. Bütün parmakları full artı full dolu. Bu kadar küçük olmalarına rağmen paçalarının bu kadar uzun olması harika. Cinsiyetini yine sizler yoruma yazın dostlarım. Onun da sırtı bu şekilde. Az önceki civcivle birebir hemen hemen aynı. Maşallah. Sıradaki civcivimiz de yine full artı full, parmak yapısı harika ve bütün iç dış bütün parmakları dolu. Harika bir kar yağdı civciv. Yine cinsiyetini sizler yoruma yazın dostlarım. Benekleri şimdiden çıkmaya başlamış.
Harika bir tüy yapısı var. Maşallah. Sıradaki civcivimiz yine kar yağdı bir civciv. Paçaları, ayak yapıları efsane. Görüyorsunuz full artı full, iç dış bütün parmaklar dolu. Harika bir kar yağdı civciv kendisi. Sırtı bu şekilde gözüküyor. Bunlar tam 2 ay sonra efsane gözükecekler. Bu kafesteki ispençlerimiz bu kadar dostlarım ama bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Maşallah görmüş olduğunuz kafeste ondan fazla yine ispençlerimiz ve seramalarımız var. Hatta sayacak olursak 2, 4, 6, 8, 10, 2 de burada 12 tane ispencimiz yine Blue Motlet ve kar yağdı olarak mevcut maşallah. Onları incelemeyeceğiz. Çok küçükler çünkü. Ya da hadi inceleyelim. <clears throat> Bunların içerisinde 6 tane dün doğdu arkadaşlar. Ben şöyle bir haftayı tamamlamış olanları göstereyim. Yine full artı full bir Blue Motlet civciv. Açık Blue Motletiz. Yine full artı full Blue Motlet yine bir civcivimiz. <clears throat> Yine full artı full. Harika bir kar yağdı civcivimiz. Bu şekilde devam ediyor. Tek tek hırpalamayalım. İsterseniz büyümekte olan seramalarımızı da hızlı bir şekilde çekelim. Öncelikle biliyorsunuz ki burada artık yetişkin olan ve sürekli öten 4 tane serama horozumuz var. Efsane gözüküyorlar. Bin maşallah diyoruz biz bunlara. Allah sizlere de nasip etsin inşallah. Üstteki çiftimi görüyorsunuz. Efsaneler. Bu siyah tavuğun yanındaki oğlumu değiştirip alttan bir şu sarı oğlanı koyacağım ya da siyah oğlanı siyah tavuğa koyacağım. Buradan da bir iki dişi alıp o tekli kafese yerleştireceğim. Böylelikle horoz sayımı azaltarak tavuk sayımı tekli kafeslerde çoğaltmış olacağım. Bu kafesteki seramalarımızı da hemen yakalayıp inceleyelim. Kümesimizde renk olarak hiç olmamış ve aklımızı alabilecek bir renk tonuna sahip olacak. Yetişkin olduğu zaman çok can yakacak bir serama oğlan görüyorsunuz. Omuzları sarı altın çizgilerle dolu. Gerçekten ilgi çekici duruyor. Harika bir erkek kendisi. Göğsümüz gördüğünüz gibi beyaz beneklerle dolu. Yine altın işlemeli. Bu horozumuz yetişkin olduğu zaman Harika bir şeye dönüşecek. Annesi karşınızda, babası da vefat etmişti zaten. Bakalım. Bakalım bu oğlumuz neye dönüşecek? Bunu koyalım. Yine kümesimizde olmayan, benekleri bir sürü olan porselen tavuk mu geliyor acaba? Serama bu kızımız. Harika bir renk yapısına sahip. Ben böyle bir seramada görmedim. Bir anaç olsun bakalım neler olacak. Maşallah kızımıza. Atmaca gibi duruyor. Yine aynı kopyalıkta ondan bir ay küçük olan bir kızımız var karşımızda. Aynı desene sahip ve beyaz benekleri daha çok. Bakalım o da anaç olsun neye dönüşecek hep beraber göreceğiz. Maşallah. Çok cazgır olacak. Yine altın tonlarına ait bir horoz kendisi. Bu renkten kafeste yaklaşık 4 tane daha var. Maşallah bakalım büyüyünce neye dönüşecek göreceğiz. Birebir ikiz olan iki tane serama civcivimiz daha var. Biri horoz, biri tavuk gibi gözüküyor. Bakalım onlar da büyüyünce neye dönüşecek? Kül rengi ve sarı karışık ağırlıkta bu seramalarımız. Maşallah. Onlar da harika gözüküyor. Bitmedi arkadaşlar. Kuluçkaya yatan tavuğumuz var. Bunun dışında görmüş olduğunuz ana kucağında da bol miktarda serama civcivlerimiz dolu. Yine hepsi aynı kopyalıkta gözüküyor. Hepsine koskocaman maşallah. Çin bıldırcın yavrularımıza da maşallah. Hepsi harika gözüküyorlar. Yine bu kafesimizde de bol miktarda çin bıldırcınlarımız var. 2 adet de kekliğimiz var. Onları elime almak istemiyorum. Sanırım biraz korkuyorum. Eğer kendimi alıştırırsam elime alıp sizlere özellikle videolarını çekeceğim. Civcivlerimizi tek tek inceledik. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.